Merhabalar arkadaşlar. İşletme ilkeleri dersinin altıncı ünitesi olan, olan işletmelerin büyümesi ile ilgili bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Sorumuz şu. Tekelleşmeye neden olduğu için ülkemizde yasalarla önlenen şirket birleşme türü aşağıdakilerden hangisidir? Yasalarla önlenen şirket birleşme türü. Şimdi kartele bir göz atalım. Kartelde aynı iş kolunda olan işletmeler karlarını arttırabilmek için bir araya geliyorlar. Aynı iş kolunda olan işletmeler ne demek diye sorarsanız, mesela iki bankanın bir araya gelip karlarını arttırmak amacıyla yaptıkları birleşme türüne, yani bir sözleşme var ortada, yaptıkları birleşme türüne kartel deniyor. Holding'de ise demek ki A şıkkı değil. E, işletmeler bir araya geliyor ve bir işletme, daha doğrusu şöyle diyeyim, diğer işletmenin hisse senetlerini elinde bulunduruyor. Kontrol altına alıyor. Bu da değil. Trust, şuna bir soru işareti koyalım. Konserne geldiğimizde ise iki veya daha fazla işletmenin tasarruf etmek amacıyla birleşmesine konsern deniliyor. Bu da değil. Konsorsiyum dediğimiz birleşme türünü yine çiziyorum. Neden çizdiğimi de şöyle anlatayım. İki işletme, iki veya daha fazla işletme teknik veya finansman açısından birbirlerine yardım edebilmek amacıyla bir araya geliyorlar. Bu konsorsiyum birleşmeleri ne, e, sürekli olan bir şey değil. Geçici olarak bir araya geliyorlar ve ayrılıyorlar. Yani bir proje var. O projeyi tamamladıktan sonra birleşme de bitmiş oluyor. Diyelim ki bir ev yapacaksınız ya da e, evler yapacaksınız diyeyim, site yapacaksınız. Banka bir araya geliyor, işte ham madde alacağınız bir araya geliyor, inşaat firması bir araya geliyor. Bunlar aralarında bir anlaşma yapıyorlar teknik ve finans açısından. Ve o site bittiğinde sözleşme de bitmiş oluyor, birleşme de bitmiş oluyor. Ama trust, C şıkkı, tekelleşme derken sadece ve sadece tek bir işletme oluyorsunuz. O malı satan tek bir işletme oluyorsunuz ve tek işletme olduğunuz için fiyatı yüksek oluyor, başka kimse giremiyor, insanlar başka yerden bir şey alamıyor. Belki kaliteli de olmayabilir ama insanlar sadece ve sadece sizden almak zorunda kalıyorlar. Fiyatı ne kadar olursa olsun. Bu yüzden ülkemizde ve başka ülkelerde de aslında, dünyada başka ülkelerde de yasalarla önlenen bir şirket birleşmesidir trust.